Giderken arkaya bakılmaz demişti annem. Bakarsan bir parçan hep orada kalır. Ben bakmadım ama bir parçam hep burada kaldı. Belki bu yüzden çekti bu boz topraklar beni. Belki bu yüzden yılkı atlarına yoldaş oldum. Belki bu yüzden hep buraya aitmiş gibi hissetti kalbim. Ama hisler, duygular nedir ki? Duygular misafir değil mi bize? En güzel duygularımız da, en acı duygularımız da birer misafir değil mi? Ama kelimelerin anlatamadığı bir şey varmış. Ben bunu anladım. İnsan bir kalbe sığabiliyormuş da koskoca bir memlekete sığamıyormuş. Bunu anladım. Ama en önemlisi anlamak. Anlamak biraz zaman alıyormuş. En çok da bunu anladım. Ben Dilek. Gittiğim her yerde yeni dileğe, dileklere alışamamak. Her yol, her yolculuk bana yeni bir dilek kattı. Ve her dilek birbirinden farklıydı. Ben çok şey yaşadım bu kasabada. Babamı bu kasabada kazandım, babamı bu kasabada kaybettim. Sevginin, dayanışmanın ne demek olduğunu bu kasabada gördüm. Ama ne kadar çabalarsan çabala, bir yere ait olmanın o kadar kolay olmadığını bu kasabada gördüm. Kalplerin önünde duvarlar varmış. Ben bunu en çok burada anladım. Duvarlar taştan kayadan örülme değil, ön yargılardan örülme duvarlar. Ve şimdi o duvarlar benimle memleketim arasına örülmüş gibi. Memleketim Taner'in kalbi. Eğer bir gün oradan da göçersem bu benim kaçıncı sürgünüm olacak? Bilmiyorum. Taner, ben, ben seni almaya geldim.
Dilek ben gelemem. Kasabanın bana ihtiyacı var, ben gelemem.
Nasıl yani? Ne demek kasabanın bana ihtiyacı var?
Dilek bütün bu insanların bana ihtiyacı var. Ben öylece arkamı dönüp çekip gidemem.
Bu insanların mı? Sana her durumda sırtını dönen, her fırsatta, her kaybedişinizde yuhalayan, sonra da hiçbir şey olmamış gibi dönüp alkışlayan bu insanların mı Taner?
Ya insanların ne dediğinin, ne yaptığının ne önemi var Dilek? Bak, çocuklar burada. Sevdiklerim burada, ailem burada.
Eğer onlar için bir şey yapmak istiyorsan daha büyük düşünmek zorundasın Taner. Artık bu dağları, bu kayaları, bu bozkırı aşmak zorundasın. Senin çok büyük hayallerin vardı. Şimdi onları gerçekleştirebiliriz. Ama burada değil. İğneyle kuyu kazdığın bu yerde değil. İstanbul'da. Orada daha iyi imkanlar ve yaşayacağımız daha güzel bir hayat bizi bekliyor. İnan bana.
Taner. Bölüyorum ama başkanım seni bekliyor. Acilmiş, çok önemli soruları varmış.
Geliyorum Seyfettin. Geliyorum. Dilek. Ben hemen geliyorum, tamam. Çok özür dilerim. Beni burada bekle, ben hemen geliyorum. Tamam. Bekle tamam. Hemen geliyorum. Bekle.